Benim bu konuda çok hoşuma giden bir, duyduğum bir hikaye var. Kitaplarda okumadım. Birisinden duydum, kimden duyduğumu da bilmiyorum ama uydurma bir hikaye bile olsa hoş Orhan Bey. Horasan'dan birisi İmam-ı Azam Efendimiz'i görmek istemiş, duymuş. Küfe'de, yani Basra'nın yakınında, Bağdat'ın civarında Küfe şehri vardı. İmam-ı Azam Hazretleri orada yetişti. seksen tarihinde doğdu. Hicri yüz elli tarihinde öldü. Peygamber Efendimiz'in hicretinden yüz elli yıl geçince vefat etti. Yani seksen, yüz elli, yetmiş yıl yaşamış Hicri. İmam-ı Azam Efendimiz'in şöhretini duymuş. Çok büyük bir alim var Küfe'de. E demiş, madem bu büyük mübarek bir zatmış, çok kıymetli bir kimseymiş, ahir ömrümde gideyim ona hizmet edeyim demiş. Madem böyle bir mübarek zat. Helalleşmiş, Horasan'daki bulunduğu şehirdeki tanıdıklarıyla efendim çıkınını almış, gelmiş Küfe'ye. Bayağı mesafe tabii. İran'ı boydan boya geçiyor. Çaprazlama köşegeninden şeye geliyor. Bağdat'a geliyor. Sormuş, demiş ki burada bir İmam-ı Azam Ebu Hanife Numan İbni Sabit diye bir alim varmış. Metini duydum. Onu nerede bulabilirim diye sormuş şehirde. Adres yok, telefon yok, cep telefonu da yok o zaman. Efendim ne yapsın? Sormuş kapıdaki ilk rastladığı karşısındaki kişiye. O da onun yüzüne bakmış. Bak şu karşıda giden adam demiş. Demek ki çok da büyük bir yer değil. Yani hemen rastlaşıvermiş. Şöyle bir bakmış adam. Allah Allah. İmam-ı Azam dedikleri bu mu ya? E o. Sarığı güzel. Cübbesi güzel. Yakışıklı bir imam. Yahu demiş. Bu fiyakalı bir adam bu. Gösteriş düşkünü bir insan demiş. Ben sanıyordum ki demiş yani İmam-ı Azam deyince şöyle hırpani, kırk yamalı bir hırka giymiş, beli iki kat olmuş bir insan. Yani bu öyle değil, baksana. Dipdiri, capcanlı, yakışıklı, fiyakalı, sarığı güzel, cübbesi güzel bir insan. Kıyafeti güzel. Hem de iyi mal. Yani kumaşlar da falan iyi demiş. Yüreği bir cız etmiş ya, ben bu adam için mi geldim? O kadar uzak yollardan kim bilir aylarca yol yürüdü yani oraya gelmek için. Bunun için mi geldim ben demiş.
İsteksiz isteksiz şöyle biraz takip etmiş. İmam-ı Azam orada yürümüş. Bir manav dükkanının önüne gelmiş. Üzüm satıyormuş manav. sekiz dokuz tane küfe var orada dışarıda. Göstermek, teşhir etmek için küfeleri koymuşlar oraya. İmam-ı Azam uzaktan bu bakıyor şimdi. Takip ediyor böyle. O sepetten birkaç tane almış. Tadına bakmış. Öteki sepete geçmiş. Onun muhtelif yerlerinden koparmış, tadına bakmış. Öteki sepetten, öteki sepetten. Oho, oh demiş bu şimdi uzaktan. Şuna bak ya. Ya her, her müşteri küfeden bu kadar, küfelerden bu kadar üzüm yerse bu adamın hali ne olacak içerideki adamın? Üzümler biter. Ne böyle? Demek ki çeşni helal ama yani tadına bakmak var ama bu hepsine baktı, karnını doyurdu neredeyse. Çok demiş bu. Demek ki haramı helali de pek düşünmüyor demiş. Zaten kıyafeti de yakışıklı, dünya ehli bir kimse galiba demiş. İstememiş. Ben en iyisi bunun yanına hiç varmadan Horasan'a geri döneyim demiş. Bu benim niyetime göre düşündüğüm bir insan değil demiş. O sırada İmam-ı Azam ara sokağa girmiş. Bu da isteksiz isteksiz yürümüş. Sokağa doğru bakmış ki sokağın öbür köşesinde bir kadınla çok samimi konuşuyor İmam-ı Azam. Gayet samimi. Böyle gülerek, şey yaparak filan. Oh demiş. Üzümleri lop lop at. Ondan sonra köşe başında efendim kadınlarla sohbet et. Ondan sonra da sana İmam-ı Azam desinler. Vah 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 demiş. Tam geri dönecek. İmam-ı Azam uzaktan adıyla seslenmiş ona. Adıyla. Evliya. Allah bildirince bilir. Adıyla demiş ki ey filanca dur. Gidiyordu adam yoksa. Dur demese gidecek. Ey filanca dur demiş. Durmuş ama biraz da hayret etmiş ya. Nereden bildi benim ismimi? İlk defa şehre geliyor. O şehirde kimse tanımıyor onu. Nereden bildi ismimi? Gel demiş. Gitmiş yanına İmam-ı Azam'ın. Bak demiş. O üzümlerin satıldığı dükkan benim dükkanım. Üzümler benim bağlarımın üzümleri. Ha, bak düzeldi o zaman iş. Kendi üzümünden yiyemez mi insan ya? Kendi bağından üzümleri topladığı zaman çarşıya, dükkanın önüne koyduğu üzümden yiyemez mi? Yer.
Bunlar demiş benim üzümlerim. Neden hepsinden tattım? Adamlarıma demiştim ki aman koruk üzüm koparmayın. Olmuş üzüm olsun, güzel üzüm olsun, ticaretimize gölge düşmesin. Yani müşteri alır da beğenmez, şuna bak. Ekşi üzümleri sattı, paramız filan der. Yani şey söyler, helal etmez, kalbi kırılır, istemez. Öyle olmasın diye. Onun için demiş. Hepsine baktım, tatlı olmasın, ondan baktım demiş. Ha, o zaman iş düzeldi. Uzaktan baktığı zaman kötü görünen iş, hiç de kötü değil. Düzeldi bak, gördün mü? Düzeldi. Sonra o köşede konuştuğum kadın demiş. Demin şu köşede konuştuğum kadın benim karım demiş. O da düzeldi. İnsan karısıyla köşe başında bir şeyler konuşmaz mı? Samimi samimi ne olur yani? Konuşabilir. O da güzel bir şey. Ona dedim ki demiş. Bak bak bak. Söze bak. Ona dedim ki hatun biraz fazlaca güzel misafire özenerek yemekler yap. Bu akşam Horasan'dan bir misafir getireceğim. Yemekleri güzel hazırla, sofrayı güzel hazırla dedim demiş. Adam daha çok afallamış. Üzerimdeki giyimin güzel olmasına gelince demiş. Adam hiçbir şey söylemiyor. O aklından geçen bütün tenkitlerin cevabı geliyor karşıdan. Üstümdeki kıyafetlere gelince demiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hadisi şerifi var. Allah bir kula zenginlik verdi mi? Para, pul, mal, mülk, zenginlik verdi mi? Bir nimet verdi mi? O nimetin onun üzerinde görünmesini ister, sever. Zenginlik verdim, zengin olduğu belli olsun. Para verdim, onun, gö- onun görülmesini ister. Sen demiş, içime bak demiş. İçine bak derken tabii kalbime bak demek istiyor olabilir ama ötekisi kalbini nereden anlayacak? Biraz da iç çamaşırını göstermiş, o biraz yani sıradan bir şeymiş yani. Olağanüstü bir şey değilmiş. Bu hikaye veya menkabe diyelim, benim çok hoşuma gider. Çünkü uzaktan baktığı zaman kusur gibi görülen bazı şeylerin aslında kusur olmadığını gösteren bir hikaye bu. Bu çok önemli. Uzaktan bakarsın sen bir adamı ayıplarsın, git bir sor ya bir kere. Ben sende bu kusur gördüm kardeşim. Yani filan de, belki bir savunması vardır. Ben onu şundan yaptım der. Mesela gazeteciler resim çekiyor. Bak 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 filanca adama sofu derler diyor. Bak rakı, rakı şişesine bak diyor masasında diyor. Ya git bir sor bakalım içki içti mi içmedi mi o neyin nesi filan. Kadeh elinde gösteriyor filan. Ya fotomontaj oluyor.
Ya efendim daha başka bir şey oluyor. Bir, yani bir sor bakalım, sorulması lazım yani. Gıybet etme, ona kusurunu söyle, düzeltmesini iste. Efendim veya evde akşamleyin dua ederken aç elini, Ya Rabbi filanca kardeşimde bir kusur gördüm. Sen onun kusurunu ona hissettir. O kusurun düzelsin, o kardeşim o kusurdan kurtulsun Ya Rabbi, hidayet ver, ıslah eyle Ya Rabbi de dua et. Mümin mümine arkasından dua eder. Mesela böyle olur. Yani e, dedikodusu yapılmaz. Ama ar damarı çatlamışsa o zaman söyleyebilir. Hayası yoksa edepsiz, hayasız, tamam onun gıybeti olmaz. Halka da söylemek lazım ki yıkanmasın diye gerekir.